Selamlar arkadaşlar. Kanalın büyümesini ve gelişmesini destekleyen, abone olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Borsa güne satışlı bir başladı. Düşüşle başladık. 1.52 düşüşle 4597 puandayız şu anda endekste. Hektaş'ta da bir satış var. Bu satışın nedeni Oyak Gıda ve Tarım Holding tarafından bir satış gerçekleşti. Dün 16 Kasım günü 50 lira 40 kuruş ve 51 lira 25 kuruş fiyat aralığından toplamda 33 milyon 166 bin liralık bir satış gerçekleşti ve bunu açıkladı Hektaş. Bundan dolayı bir düşüş, bir gerileme söz konusu oldu. Borsanın genelinde de bir düşüş hakimdi, satışlar hakimdi büyük firmalardan, şirketlerden. Tabii Hektaş da bundan nasibini aldı. Bu büyük satıştan sonra küçük yatırımcı da kar satışı yapmış olabilir. Panik halinde satanlar olabilir küçük yatırımcıdan dolayı. Normal tabii ki bunlar olacaktır borsada inişler çıkışlar gayet normal. Alım seviyeleri fırsatları verebilir bu satışlar bize. Bunun bir bilgisini paylaştık. Hektaş'taki düşüşün sebeplerinden biri de bu Oyak Gıda şirketinin elindeki 33 milyon liradan fazla bir tutarlı bir satışın gerçekleşmesinden dolayı bir düşüş gerçekleşti. Panik yok, sakin olmalıyız ve düşüşlerde alımlara devam etmeliyiz. Yatırım tavsiyesi değildi. Bilgilendirme videosuydu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala destek olmayı da ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.